Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, kıymetli misafirler, değerli öğretim üyesi arkadaşlarım. Hepinizi saygıyla selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Ben Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Akdeniz Medeniyetleri Araştırma Uygulama Merkezi adına sempozyumun düzenleme kurulunda yer alıyorum. Dolayısıyla bu vesileyle üniversitemi temsilen buradayım. Tabii üniversitemizden akademisyen arkadaşlarımız da bildirileriyle sempozyuma 3 gün boyunca katkı sağlayacaklar. Ayrıca bir otobüs öğrencimiz de biraz önce itibariyle salona intikal ettiler. Onlar da sempozyumu takip edecekler. Tarih ve Arkeoloji Sanat Tarihi bölümü öğrencilerimiz. İçinde bulunduğumuz yarımada, Bodrum Yarımadası, biraz önce de söylendi. Anadolu'nun Türkleşme sürecinin Moğol sonrası evresinin Türklerle başlayan hikayesini temsil eden bir mekan. Hemen Aspat diye Yarımada'nın güney kıyısındaki bölge, Turgut Reis'ten bahsediyoruz ama aslında Osmanlı denizciliğinin doğduğu topraklar buralar. Menteşe Gazi'nin, Selçuklu'nun Emiri Sevahili'nin 1269'da ilk ele geçirdiği sahil merkezlerinden, kalelerinden birisi. O günden başlayarak Turgut Reis'e kadar gelen süreçte içinde bulunduğumuz bölge Menteşe Diyarı, eski Karya, Türklerle birlikte Menteşe Diyarı adını alıyorlar. Türklerin bu bölgedeki faaliyetleri, burayı vatan edişleri ve Türk denizciliğinin burada doğması, hemen Foça'da Tanrıvermiş Beyliği, ardından İzmir'de Çaka Beyliği, bunlar denizci beyliklerimiz ve Menteşe ardından Aydınoğulları Beyliği ile birlikte bu bölge Muğla ili ki Muğla İspanya'dan daha uzun sahil şeridine sahip bir ilimiz biliyorsunuz. Dolayısıyla biraz önce Bodrum Belediye Başkanımız da söyledi, yüzü hep denize olan bir beldemiz. Türklerin tarihinde de Anadolu'nun Türkleşme sürecinde de ve Türk denizciliğinde de özel bir yere sahip. 3 gün boyunca bildirilerle hem Turgut Reis, onun şahsında Yarımada'nın ve Muğla ilinin ve Güneybatı Anadolu'nun tarihi geçmişi ve Türk denizciliği konuşulacak. Umarım bilim alemine çok orijinal, önemli, değerli bilgiler sunulacak bu 3 gün boyunca. Kitap haline getirerek sonunda bunun kitap haline gelmesi de bu katkının gelecek nesillere taşınması anlamına gelecek. Şimdiden başarılı geçmesi dileğiyle sempozyumumuzun tekrar hepinize hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Marmara Üniversitesi Tarih Bölümü Başkanı Profesör Doktor Sayın Gülay Öğün Bezer'i kürsüye davet ediyorum.
Muhterem Hazirun, bu sempozyumu düzenleyen kurumlardan birisi olan Marmara Üniversitesi ve Tarih Bölümü adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bundan bir buçuk yıl kadar önce bölümümüzde görev yapan bu sempozyumun sekreteryasından düzenleme kuruluna ve bir tebliğle akademik olarak her safhasında katkı yapmış olan arkadaşım Cihan Yemişçi, İkinci Turgut Reis Sempozyumu için fikrimi almaya geldiğinde ben bu kadarını öngöremeyip itiraf edeyim söze ama diye başlamıştım. Çünkü birinci Turgut Reis Sempozyumundan haberdardım. İkincisinin tekrarlardan, kaçınılmaz biçimde tekrarlardan hoşnutsuzluk yaratabileceğini düşünmüştüm. Bugün programı gördüğümde pekala olabileceğini görmüş olmaktan, yanılmış olmaktan mutluluk duyduğumu da ayrıca ifade etmeliyim. Akademik olarak şüphesiz alanında uzman olan bilim adamlarının vereceği tebliğler büyük katkı sağlayacaktır. Ona şüphem yok. Ama zihnimde başka bir şey daha var. Halikarnas Balıkçısı'nın okuyanlar var mı bilmiyorum. Ben tarihi romana meraklı olduğum için bir zamanlar okumuştum. Turgut Reis romanı var. Oradan ona benzer bir roman, benzer derken belki yeni bir Turgut Reis romanıyla bir William Tell dünya edebiyat tarihine bir William Tell kazandırmak. Başlangıçta seyrettiğimiz filmi yapan Hülya Hanım'ı tanımıyorum ama kendisinden William Wallace'a mümasil bir dünya çapında film inşallah. Bu devamı düşünülen Turgut Reis toplantıları ve etkinlikleri için faydalı olur diye umuyorum. Başarılı bir toplantı, sempozyum olmasını dileyerek ev sahiplerimize de tekrar teşekkürlerle saygılarımı iletiyorum. Teşekkür ederim.